Çek.
<laughs> Çek.
O bebek bilmiyor.
<laughs>
O çocuk bilmiyor biz gideceğim. Hadi beni çek. Beni çek, beni.
Çek diyor bebek. <laughs> Evet, Ediz biraz sonra olacaklardan habersiz değil mi?
Evet, alacak aldım. Çabuk ya.
<laughs> Önde de kamera var ya, kendisi <laughs> geliyor.
5 dakika kaldı. Hay Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Ediz. Çek beni.
Anne gidecek.
Bye bye Ediz.
<laughs> Anne gidecek.
Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra sonunda merhabalar. Selamünaleyküm herkese bugün. Şimdi arkadaşlar Van'a gideceğim 2 gün, yani Ediz evde olacak Enes'le. Yani şimdi de tuvalet eğitim devam ediyor ikinci hafta. Çok şükür dün hiç yapmadı altını. Hepsi tuvalet yaptı.
Sen yiyecekleri falan ayırdın mı bir kenara? Ediz neler yiyecek?
Ayırdım, çorba yaptım, pilav yaptım, bir şey var yani. Sadece ısıt bir dakika sonra ver onu. Tamam?
Bu arada arkadaşlar aylar sonra ilk kez çekiyoruz video.
Evet.
Endonezya'dan bu yana hatta ablamlar en son Ağustos 15'inde geldi değil mi?
Evet.
2 ay sonra ilk kez video çekiyoruz.
2 ay.
Yani Endonezya'dayken bayağı video çekmiştik.
Evet, evet, evet.
Güncel videolardan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Ekim'in 3. haftası, haftayı da söylüyorum ki en azından güncel olduğunu anlayabilin. Evet, annesi gidiyor arkadaşlar Van'a. Dişlerine tel taktıracak değil mi?
Evet.
Hem bir Van'ı gezecek, bir cağ kebap, bir ne bileyim kıymalı börek, başka ne?
Evet, çok özledim ya.
Ciğer şiş mi?
Evet, ciğersiz tabii.
Hem onları özlemiş. Vay arkadaş ya.
Evet, çok çok çok.
Hem de sağlıklı gülücüklerle gelecek değil mi?
Ben gidiyorum. Tamam inşallah.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Hadi Ediz gel.
Bye bye.
Anneye bay bay yap. Güle güle yap anneye.
Bye bye.
Hep beni ağırlama alışmış ya. Seni ağırlama alışmamış ya. O da gelmek istiyor. Biz ATV'ye bineceğiz Ediz. Biz ATV'ye bineceğiz. Ben seni gezdireceğim.
Tamam bineceğiz babasıyla. Hadi.
Evet evet.
Bye bye.
Hadi görüşürüz bebeğim. Hadi kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Allah'a emanet ol. Çok dikkat et kendine, tamam mı?
Tamam tamam.
Ben senin 2 gün hem annenim hem babanım.
Tamam baba.
Annenin gözü arkada kalmasın. Ben babası olarak ona çok iyi bir şekilde bakacağım.
Tamam görüşürüz bak. Çok teşekkür ederim bebeğim.
Tamam mı? Heh. Ama Ediz'in 2 gün boyunca altına yapmayacağını ümit ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah 2 gün boyunca tutacak, değil mi?
Dün yapmadım zaten ilk gün boyunca.
Evet işte o yüzden 2 gün boyunca yok, ben oğlum yapsa bile altını değiştireceğim onu.
Hadi. Bye bye.
Yiyor mu?
Tost da verebilirsin, evet yiyor. Tostu çok seviyor.
Ya hepsi hazır mı? Ben sadece yedireceğim değil mi?
Evet.
Tamam.
Sen kendine düşün.
Sen nasıl peki, özledin mi Erdiş'i?
Evet.
<laughs> Ben de özledim ya.
Valla ben çok özledim valla.
Keşke ben de gelsem ama çok masraflı oluyor ya.
Ama ben de gidemiyorum ki Erdis'e. Göle kenara giremiyorum çünkü sadece 3-4 saat orada duracağım.
Göl ne yapacağım? Buz gibi zaten, yüzeceksin mi orada? Bir şey olmaz.
Yok, kafede var ya.
Sen gel yine burada kampa gideriz biz. Tamam mı?
Tamam. Valla özledim bayağı.
Vay be. 2 gün bile olsa özleyeceğim seni ya İka Hanım.
Evet, ben de en son özledim bu çocuğu ya.
Vay be. Evet.
Ama Endonezya'da alışıksın sen, ayrı kaldın ya. Bu sefer ben hiç 2 gün bakmadım yani arka arkaya. Annesiz bir şekilde 2 gün bakmış olacağım.
Bir gün baktın daha önce.
Evet. Bir gün baktım sadece. O da gece değil yani.
Bir günü de direkt gidiyor, tamam.
Sadece sabahtan akşama kadar baktım ben.
Bir gün, evet. 2 gün boyunca seninle düşünüyorum.
Evet, ben de zaten arabada bir arıza var. Onu halletmeye yarın ben geleceğim.
Tamam.
Çünkü pazar günü açık değil. Cumartesi günü de orada gecede araçüstü çadırda kalacağız arkadaşlar.
Gerçekten mi Ediz'le?
Evet. Ediz'le birlikte. Ama sen bez aldın değil mi? Evde var bez şu anda.
Var.
Evet.
O çantada hazır, direkt götür yani. Ediz'in çantası var.
Normalde tuvalet eğitim veriyoruz diye arkadaşlar bez takmıyoruz şu anda. Ama ben öyle sidikli don görmeye <laughs> alışık değilim. Yani onu da temizleyemem. O yüzden ben bez takacağım ama yine de tuvalete götüreceğim tabii ki.
Yok ama yine götür.
Çocuk alışkanlık edinsin diye.
1,5 saat, tamam mı? Dur dur, hiç yapma tamam.
Evet, tuvalet eğitimini de arkadaşlar şu şekilde verdik. Belki faydası olanlar olabilir. İka yine sinir krizleri geçiriyordu arkadaşlar. Burada hemen babası girdi devreye yani.
İlk gün.
Lütfen.
Çok teşekkür ederim. Sen çok iyi valla.
Babası girdi devreye.
Yani çok yardımcı etti bana yoksa.
Araba geliyor. Evet, ben de ödül pekiştireç yöntemiyle arkadaşlar tuvaletten sonra işte meyveli yoğurt verdim.
Ama çok iyi o ödül ya.
Ne bileyim, o falan çikolata, dondurma gibi mesela şeyleri verdik.
Çikolata. Dondurma.
O şekilde daha kolay yaptı.
Evet.
Evet.
Direkt uzun kol giydir içinde, tamam mı?
Bu araba mı? Tamam, tamam.
Bunu çıkaramam, tamam.
Eyvah, Ediz şimdi alacak sen gidince.
Hadi. Bye bye.
Aa, anneye salla Ediz. Anneye salla. Biz ATV'ye bineceğiz, gezeceğiz, tamam mı? Maşallah Ediz'e. Bak el salla anneye. Hadi görüşürüz. El salla anneye. Güle güle.
Görüşürüz. Maşallah Ediz alamadım ama ben çok üzüleceğim.
Yaptın mı?
Bakayım.
Aferin sana ya. Ne kadar güzel yapmışsın. Hangi renk bu?
D D D
Bu. Bu. Mor.
I
<laughs> Hani mavi nerede? Mavi yok.
Amami.
Ha, mavi burada, evet. Hani turuncu nerede? Evet, o turuncu. Aferin. O da turuncu.
A
Mor nerede mor? Evet, o da turuncu.
A
Mor nerede? Evet, mor. Sarı nerede? Sarı. Bul bakalım sarı nerede var acaba? Evet. O sarı. Aferin benim oğluma ya. O da sarı. Aferin. Beyaz bul, beyaz.
B
Aferin Ediz'e.
A Akone
Aa, orada da var beyaz.
Iko.
İki beyaz, evet. Anne nerede?
Anne.
Anne yok.
Anne yok.
Baba nerede?
Baba.
Nerede baba?
A baba.
Evet, baba burada. Aa, biri arıyor. Telefon çalıyor.
Kita.
Kim arıyor acaba? Bir bakalım.
Alo.
Efendim.
Bebeğim baksana.
Dur.
Edis alıyor mu?
Yok.
Ey maşallah ya.
Anne bak, anne bak.
Evet, bu anne.
Ey.
Söylüyorum, 94.
Anne yok.
<laughs> Evet, anne yok.
Anne yok.
Anne yok. <laughs> Bir saat sonra götür tuvalete.
<laughs>
Baba, baba.
Çorba ısıt Enes, tamam mı? Bir dakika ısıt.
Tamam. Anne nasılsın de.
Anne,
Nasılsın?
İyiyim ben.
anne.
Sen nasılsın Edi?
İyiyim de.
Ay maşallah. Ağlama tamam mı? Tuvaleti yap tamam mı Edi?
<laughs>
<laughs> Tuvaleti yap.
Sen dün nasıl ağladın Ediz? Öyle mi ağladın? Oo. 1,5 saatte bir tuvalete gideceğiz.
Tamam.
1,5 saat iyi mi yoksa 2 saatte bir mi gideyim?
Yok bir buçuk. Ama diyelim ki bayağı su içti bir bardak.
Aa.
30 dakika sonra götür hemen. Tamam.
Oo. O her su içeceği zaman söylüyor zaten değil mi?
Tamam.
Benim vermeme gerek yok.
Evet söylüyor. Su istiyor.
Tamam.
Su tamam.
Tamam madem. Hadi görüşürüz.
Tamam görüşürüz.
İyi yolculuklar.
Sen ne yiyeceksin akşam?
Ben mi? Ben sahile gidip bir kuzu çevirme yapayım diyorum ya.
Ay bak ben pilav yaptım çok güzel.
Ediz'le.
Tamam görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.
Seni çok seviyorum.
İyi yolculuklar. Ben de seni çok seviyorum.
Bye. Edis. Bye bye. Ciao mama.
Bye bye.
Bu arada ben video çektim ha. Evet şu an Ediz'le oynuyoruz.
Gerçekten mi?
Bir yandan video açık.
Aa, Edis. Nerede Edis?
Ediz'le oynuyoruz. Tamam hadi oynuyoruz. Oo Ediz sen ne kadar güzel şey yaptın ya öyle. Ne yapalım?
Annem.
Oynayalım mı? Tamam sen göster bakalım bize. Hani kırmızı nerede? Evet. Mor nerede? Evet. Mavi nerede mavi? Evet. Turuncu. Turuncu. Evet. Sarı nerede? Evet. Verin. Alkış. Ediz'e alkış.
Otur.
Oynayalım mı?
Annem.
Geldi. Ne yapalım?
Annem.
Kule yapalım mı?
Kulim.
Hadi kule yapalım şimdi.
Kulim.
Tamam, birinci kat oldu. Şimdi ikinci kat.
Ah, ah.
Orayı da kapat.
Demedi.
Evet kırmızı.
Otur.
Tamam oturuyorum ha. Geldim.
Otur.
Ne kadar güzel kule yapıyor.
Aburi.
Evet.
Evet.
İki yeşil.
İki, iki, iki.
İki yeşil.
Ah.
Yeşil. O da yeşil. Tuvaletin gelince söyle tamam mı bana?
Kulit.
Tamam, gelince söyle bana.
Kulit.
Gidelim mi? Tuvaletin var mı?
Baş.
Tamam hadi gidelim madem.
Kulit.
Gel hadi gidelim tuvalete.
Annem. Annem.
Annem.
Sarıl babaya. Oo. Gel öpeyim.
Up.
Öpeyim mi?
Up.
Gel. Öpeyim mi? Markete gidelim mi?
Anne.
ATV'ye binelim mi?
Ativi.
Binelim mi?
Min.
Hadi binelim.
Min.
Hadi giy montunu. Nerede montu?
Bunu.
Anahtar nerede?
Ateş.
Evet, anahtar orada. Şimdi hadi montunu giyelim. Giydikten sonra ATV'ye binelim, markete gidelim.
Basit.
Oradan sana bir şeyler alalım. Tamam mı?
Bitiş.
Tut elinden. Mont hangisi oradan?
Mudu.
O mu?
O.
Evet, bunu alalım. Dışarı soğuk.
Orta.
Hadi giyelim. Önce sağ kol. Heh. Buraya, buraya, buraya. <laughs> Dur bir dakika dur. Bir dakika. Sok bunu buraya. Heh. Şimdi öteki kolunu giyelim. Dön böyle, dön dön dön.
Ben.
Dön dön <laughs> bu tarafa. Heh. Çevir şimdi, çevir. Çevir. <laughs> Öyle mi çeviriyorsun sen? Çevir bakayım, nasıl çeviriyorsun? <laughs> Şöyle kapşonu da takalım, tamam mı? Kapşonu da takalım ki soğuk gelmesin başına. Hasta olma, tamam mı? Takalım. Gidelim mi?
Elim.
Sarıl bana. Sarıl babaya. Oo. Öp şimdi babayı, öp. Bir de buradan öp. Ben de öpeyim. Ah, bir de buradan. Hadi. Nerede ayakkabıları?
Akivi.
Evet, hadi giyelim.
Elim.
Evet, bu da unutmayayım diye arkadaşlar İka almış, baksanıza. Anahtar, cep telefonu, cüzdan, ocak. Hı? Gidelim mi?
Atılış.
Evet.
Atılış.
Ama asansör bozuk. Bozuk asansör, çalışmıyor. Yolla var ya, bir de paspası gösterdiğimiz halde anahtarı unutuyorduk içeride. Hadi gel gidelim.
Elim.
Uzaklara gidelim.
Uzak elim.
Aman Allah.
Amana.
İstersen konuşayım babanla.
Elim. Aman.
Uzaklara gidelim.
Uzak elim. Atılış. Bulduk.
Evet. Nerede ATV?
Akivi.
Evet, orada. Oo arkadaşlar nasıl biliyor ya, bak. Anahtarı bile soktu. <laughs> Kitleye hazır ediz. Hadi binelim. Hadi gel binelim. Anahtarı ver. Ben seni şimdi bana bağlayacağım, tamam mı? Markete geldik. Hazır mısın?
Ateş.
Hadi gidelim.
Hadi gezelim. Madem anne yok, değil mi?
Money.
Erkek erkeğe oturacağız.
Money.
Oğlumla yemek yiyeceğiz. Akşam yemeği.
Money, money.
Aslan oğlumla oturacağız. Erkek erkeğe akşam yemeği yiyeceğiz. Evet, oğlumla pizza yiyelim önce, değil mi?
Ah.
Ama dur onu alta koyalım, bacaklarını üşütmesin. Ne bu Ediz? Pizza.
Pizza.
Puding alalım mı puding?
Bunu.
İstiyor musun? Alalım mı?
Aşmin.
Tamam, aldım.
Bunu. Tamam.
Ama evde yiyelim, tamam mı?
Bunu.
Şimdi açmayalım.
Bunu.
Puding evde yiyelim, olur mu? Evde yiyeceğiz onu.
Ay.
Meyveli yoğurt alalım sana. Nerede meyveli yoğurt?
Bu.
Puding var. Onlar bak tam sana göreymiş. Küçük küçük. Tuvalet pekiştirici olarak <laughs> kullanıyoruz arkadaşlar.
Tüt.
Sana süt alalım.
Tüt.
Alalım mı süt?
Ay tüt.
Tamam, süt de aldık bak.
Tüt.
Burada Ediz'e süt aldık. Kakaolu alalım mı kakaolu? Kakaolu süt de alalım Ediz'e. Ha. Hemen içecek mi bir tane? İçecek mi? Açayım mı? Ondan mı içeceksin?
Ay.
Tamam, açayım dur. Evet, al bakalım.
Ay.
Evet, geçerken kutusunu okutacağız arkadaşlar. Şimdi Ediz Efendi istedi. Eyvah, üzerine döküldü. Tamam, sileriz dur. Afiyet olsun. <laughs>
Bitti.
Bak meyveli yoğurt buradaymış. Bir de meyveli yoğurt alalım sana.
Ya.
Yoğurt bak. Arkadaşlar bu arada geçen gün İka'ya bir hediye aldım. Böyle bir köpek kovucu. Hani böyle havlayan köpekler falan oluyor ya, kadınlar ister istemez korkuyor da çocuklar. Böyle tuşa basıyorsunuz abi. 7 metre uzaktan köpek aniden kalkıyor gidiyor. Biz denedik. Yatıp uyuyan köpek birden böyle ayağa dikildi, irkildi. Sonra biraz daha yanına yaklaştık, hemen kaçıp gitti arkadaşlar. Yani hakikaten çok etkili, mükemmel bir şekilde işe yarıyor yani denediğim için. O yüzden eğer düşünüyorsanız sipariş verebilirsiniz. Yani uygun da bir fiyatı var. Zaten köpek kovucu yazın internete çıkıyor. Böyle köpekle ilgili ciddi problemler yaşayan, artık böyle korkudan travma durumuna gelenler var. Hani en azından onlara yardımcı olsun diye söylüyorum. Gidelim mi?
Dedim.
Sarı çuval.
Kalkular.
Asansör bozuk.
Atın budur.
Çalışmıyor bak. Evet arkadaşlar bakın şurada arabaların, insanların olduğu bir yer var. Orayı görüyor musunuz? Oraya geçen gün ben gittim. Hatta Instagram için hikaye çektim. Orası bir nekropolis, yani mezarlık. Antik Yunan'da. Hep böyle lahitler, küpler falan çıkmış. Eski Yunanlarda ölüler yakılıyormuş arkadaşlar. Ve onlar da bir kübe konuyormuş. İşte o küpler kırık vaziyette, oralardan hep çıktı. Lahit falan çıktı. Ama yanıma gelerek görüntüleri gözünün önünde silmemi istedi. Çünkü yayınlanmasına henüz açık değilmiş. Ondan ben de sildim yani. En azından buradan uzaktan bilgi vermiş olayım size. Acıktın mı sen? Bir şeyler yiyelim mi?
Ben pizza yapayım, oğlumla birlikte yiyelim, tamam mı? Anne yokken böyle. Biraz hazıra kaçıyoruz ama ne yapalım? 2 gün böyle idare edeceğiz. Gerçi annen senin için yemekler yapmış. Ama şu an sana tam ne vereceğim emin ol. Hiçbir bilgim yok. Ama en azından şimdi biraz sonra arar sorarım. Acaba ne vereceğiz sana? Ya da pizza versek annen onaylar mı? Ben de acıktım çünkü okuldan sonra bir şey yemedim. Ah arkadaşlar ya, mikrodalgaya koydum ama hiç çözünmemiş ki, pişmemiş. İka dedi fırına koy dedi. Ben de şimdi fırına koyuyorum. Bir dakika mikrodalgada durdu. Alt tarafı biraz yumuşamış ama pişmemiş. İka'yı aradım, sordum. Dedim ki nasıl çalışıyor bu fırın? Şurada bir şey olmasın da. Ha, yağmış sadece. İka da dedi önce bunu 2 kere çevir dedi. Ben de çevirdim. Sonra da bunu da dereceye ayarla dedi. Zaten çalışıyor dedi. Heh, çalışmaya başladı. Oo Ediz. Sen upuzun tren yapmışsın ya. Evet arkadaşlar, Ediz upuzun tren yapmış. Bir de buraya kule yapmış. Vay arkadaş ya. Evet şimdi arkadaşlar Ediz bu çorbadan çok seviyormuş. Şehriye çorbası. Annesi hazırlamış, tencere dolaba koymuş. Ben de şimdi ondan koyacağım bu kaseye. Isıttıktan sonra. Sonra Ediz'le birlikte masaya oturacağız. Afiyetle yiyeceğiz değil mi? Ediz acıktın mı?
Hadi.
Evet bu arada Ediz altına yapmış arkadaşlar. Ben de gittim babası olarak bir güzel temizledim bu çocuğun altını, değil mi? Normalde arkadaşlar eğitim veriyoruz diye altını bağlamıyorduk arkadaşlar normalde. Ama şimdi bağladık. Ama ben yine tuvalete geldiği zaman yine götürüyorum. Böyle her 1,5 saatte bir alarm kurdum böyle. Uuu, baba ne yapmış sana? Çorba yapmış. Yiyecek misin ondan? Ye. Ye. Al. Bu çorba.
Dua.
Dur dur dur. Bir dakika dur. Üzerine senin önlük yok mu? Annen nasıl yapıyordu ki?
Anne.
Şu önlük mü? Dur bir dakika.
Anne. Konuk.
Orada Ediz'in önlüğü var. Tamam, şimdi üzerine güle güle dökebilirsin. Oo, çok güzel mi?
Tut.
Ama annen galiba altına 2 tane koyuyordu minder. Ediz'in koltuğunu, minderini kaldırdık arkadaşlar. Çünkü Ediz artık o koltuğa oturmuyor. Daha yüksekte daha güzel ya. Bir dakika. Ediz dur bir dakika oğlum. Bir dakika. Bir dakika. Bunun üstüne otur sen, tamam mı? Hadi. Hoppa.
Aferin. Biraz daha yakına düşme. Oo, ne güzel oldu.
Güzel.
Çok güzel mi?
Çok güzel.
Ay maşallah, nasıl yiyor bu çocuk ya böyle. Ben de yiyeyim, tamam mı?
İyiyim.
Yiyeyim, sana da vereyim. Ay ay eyvah, gitti yastık. Tüh. Eyvah, bir de bunun kılıfı zor mu çıkıyordu? Ne, yoksa hiç çıkmıyor mu? Ha yok, fermuarı var da. Eyvah, battı. Annem videodan izliyordur şimdi, ne kızıyordur bana. Seviyor musun sen sos?
Dur.
Evet dedi, sos çok seviyor arkadaşlar. Acı olmasına rağmen hapur hapur götürüyor.
Dur. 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 Dur.
Düştü.
Dur. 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 Dur.
Ben de küçükken çok severdim biliyor musun? Şehriye çorbasını. Ben onlara hep balık derdim, balık.
Balık.
Değil mi? Doydun mu?
Çiçeğim.
Yeter mi?
İtek.
Yiyecek mi daha?
İtim.
<laughs> Yiyecek mi, yemeyecek mi? Yeter mi?
İtek.
Tamam hadi. Önce bunları koyalım. Sosu da koyalım. Oo, çok batmış ya. Tamam tamam, çıktı. <laughs> Eyvah, nasıl temizleyeceğiz buraları ya? Oh! Lan oğlum, saçının arasına nasıl girdi bu? Saçının arasında şehriye var bu bebeğin.
Bitti bitti.
Tık tık.
Tik tik.
Kim o, kim o?
Gimo.
Memo Memo.
Memo.
Hoş geldin Memo, hoş geldin Memo.
Adin.
<laughs> Bir de bunu giyelim. Bu kazak.
Dayak.
Evet.
Balım.
Hoppa.
Balım.
Gel. Ver önce sağ elini ver.
Balım.
Şimdi sol elini ver. Sok buradan. Çok güzel. Sarıl babaya. Sarıl. Oo, oğlum bir de böyle sarıl. Bir de buradan sarıl. Arkadaşlar ya, Ediz burada uyumuş kalmış. Şimdi ben onu yatağına götüreceğim. Evet arkadaşlar, Ediz yine altına yapmış. Bir güzel değiştirdim. Tekrardan yatırdım böyle. İnşallah gece uyanmaz diyeceğim ama daha saat akşam 9. Muhtemelen bu gece beni uykusuz bir gece bekliyor.